Biliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Gaming Friends kanalından Toygar, yanımda Emir var.
Selam arkadaşlar, ben Emir.
Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Ben de kutluyorum.
Umarım inşallah yani bu maçı çekmeyi cidden çok istiyorum. Neyse, oyunumuz başlayınca görüşürüz. Çok bekletmeyelim sizi. Evet, merhaba arkadaşlar. Geldik. Invade yapacağız. Gel sen de.
Kanka emek aldım. Haberiniz.
Tamam.
Kusura bakmayın, birazcık geç başladık ama.
Ses ses ses. Tamam, yankı yapmıyorsun. Çaldıdır.
Ya Master buradan başlamayacak ki.
Konuşamadım. Çalacağız sadece. Alt tarafı küçük bir çalık.
Bana salın ha.
Hayır.
Kime?
Bir jungler.
Çalayım mı?
Hayır.
İşte çalarım. Nice.
Oradan mı gideceğim?
Elis gel. 3 ve 2 yapalım hemen. Hadi hadi hadi. Jinx bok.
Dın dırın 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 dın dın dırın dırın dırın. Kabız ya. İsolatör.
O flash mı attı?
Aynen. Neyse.
Flash aldık ya, o yüzden.
Aynen.
Bu canlı hala burada duruyor ya bu şey.
<laughs> Em gelsin alırız. Çabuk kes minyonları. Kes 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 kes. Hadi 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 seri seri seri. Heh.
Ama ping var ya. Sıkıntılı oyun birazcık galiba.
Kaç?
Nette sıkıntı var. 160.
Hı, yine çok yok da.
200.
Ha şimdi kötü.
İyi dürttün mü ben orada?
Mananı çok harcama ya.
O harbi benim bana şu an.
Arkadan da güp güp sesler gelebilir. Kuzenim burada 3-4 yaşlarında bir şey. Bir görseniz çok tatlı ama zıpır biraz.
İsmi Sülo.
Ya Süleyman da Sülo diyoruz biz sana. Kim uğraşacak Süleyman demekle. İlkan'ı kim aldı?
Nidalee.
Nidalee iyiymiş.
Bekle bir minyon dalgası yapayım ben. Kalsın minyonlar. Olmadı ya.
Gireyim mi ben ona? Girerim. Allahu Ekber. Neyse.
DJ Sivil.
Jinx'in bana vurduğu hasara bak.
Adamda flash yok yalnız.
Hiç. Yani girsek alırız. Tuttum.
Kötü oldu işte bak. Kötü oldu. Ben bir buna yanıyorum.
Olsun, base atmak zorundalar.
Yoksa bu canla dayanamaz.
Aha ölecek. Tanklayayım mı? Şifam var.
Bir dakika, şimdi bende de şifa var. Bence zamanı olabilir şu an. Bekle. Şu minyonu ilerleteyim.
Ben minyon çaldım. Sorry.
Gel hadi.
Bekle, totem atayım.
Bekle.
No.
Ne oldu?
Kule bana vurdu. Artık korkuyorum. Arada bir çekiyor muyuz diye bakıyorum videoyu.
35-13 farm var.
Arkadaşlar dün falan bayağı video çekmeyi denedik. Misafir vardı dün. Çok ses gelmiş, o yüzden onu renderlarken fark ettim. O yüzden atmayacağım onları.
Şimdi bizde de bayağı ses olması gerekiyor. Misafir var çünkü.
Senden yine çok gelmiyor. Bir de Skype'ın sesi şey. Senin sesin daha az geliyor. Arkadaki sesler hiç duyulmaz videoda.
İyi. Benden şu an geliyor mu?
Ya bana çok az geliyor da videoda o hiç duyulmayacak. Çünkü senin sesin bana normalde senin sesini 20 ile duyuyordum.
Hı.
40'a kadar yükselttim, yine de videoda az duyuluyor sesin.
Herif yalnız bir Doran'la gelmiş yine.
Şunu bana sal.
He sal he. Ben alacağım diye mi yapacak?
Neyi?
Farmı.
Hı, evet. Ben onu uzaklaştırayım buradan. Deneyimini bile almasın.
Bak şöyle tek kalınca minyonlardan hasar yemekten hiç hoşlanmıyorum. Ben şu an farma bakıyorum yani. İstersen 10 kilo olsun. 18'e 46.
İyi ya, farkı açtın.
Sivir ben aslında pek oynamam.
Aa, ben de bayağı şey para biriktireyim. IP biriktireyim. Şey, Elis alacağım.
En ismi.
Aynen.
Güzel mi?
Hem de nasıl tek atabiliyor.
İyi ama ben ranked'larda gördüm yani.
Evet. O stunlaması falan. Bayağı stunlıyor.
Oo bizim Aha Bart Afak galiba da vurma vurma bırak.
Afak değil. AFK. Ama şurada adam var.
Kanka sal onu bırak. Bırak asiste gelmesin hiç sallamam bile aslında. Adam jungle.
Sen E'ni hiç kullanmıyorsun.
Şu anlık neden kullanayım? Ah!
Ya şey. No. Aha. <laughs>
Kanka.
Jinx W falan attığında bassana.
Bakın mesela orada basabilirdi adam W ama yapmadı öyle.
Bir tane minyona altı olacağım.
Ah.
Sınırsız kitle kontrol makinesiyim şu an.
Şu an ben yemeğimi yemedim oyuna bakıyorum. 24'e 69 falan.
Güzel. Bir dakika içerisinde 30 milyon kesebilir misin?
Oha. Hiç kaçırmamam mı lazım?
Sanırım.
Nasıl sanırsın oğlum?
Ölmediler.
Ölüm mübarek.
Yazık. Bize de yazık ama ölmedi. Tamam.
GG.
GGVP. Oha, kuleyi aldın mı?
Aynen.
Şey, bu canını bırak, minyon kaybetsinler. Ben de base atayım. Bırak bırak, vurma şey kule. Tamam, şimdi vur. Evet.
Yok ya, neyse.
Gidelim gidelim. Ejder. Önemlidir.
O Katarina iyi ki. Kanka biz ne zaman bot 1'e girsek karşımıza neden bu kadar ezik insanlar geliyor?
Ezik değil, biz güçlüyüz. Sümkürdün mü, güldün mü?
Güldüm. Ağzımda ekmek, ay salata vardı diye. <laughs> Hıyar değil lan, yanlış anlama, Amerikan salatası.
<laughs> Hıyar.
<laughs>
<laughs> Sen hıyardır.
Aslında ben bir şey diyeyim mi? Ben nedense bu bot pirelerde, PvP'lerde hiç zorlanmıyorum.
Minyon salsaydım. Aa, gel.
Aha çocuğa bak.
Keşke flash'ım olsaydı. Neyse.
Bence atacak.
Hocam sen hıyardır.
Bir Q'ya baktı.
Aynen.
Kanka mit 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 mit. Aslında orada ulti atmayacaktın.
Ya olsun. Ben adamı yine de sınırsız kitleye sokayım.
Çocuk şaşırdı. Ne oluyor diye.
Gireyim mi ben oraya?
Onu da yaşıyor. İyi oldu iyi. Nice yani.
GGVP.
33'e 95 falan. Çok kötü çocuk.
İyiymiş. Yine tuttum. Ama lanet olsun, her tutuşumda biri ölüyor.
Abi adamlara bu kadar ağlatmayalım. Yapmayalım böyle şeyler. Neyse ben döneceğim ya. Yeter o kadar. 99 falan bir tane alayım dönerim.
Yazık, 99'da kaldı.
Aa, sıkıldım ama.
Karşıda AP. O Katarina. O LB de var.
LeBlanc hatta bir kill almış.
Evet.
Kötü oldu.
Katarina'da 2 kill var. Kesinlikle demir sollara çıkmam gerekiyor.
Kanka börekten mi başlayayım? Simitten.
Simit. Çay varsa simit, yoksa börek.
Çay var. Amerikan salatası, pasta.
Tam çay, o gün mü var sizin evde?
Hı hı.
Canım çekti. Geleyim mi size?
Gel <laughs> atla.
<laughs> Çok uzakta oturuyoruz.
Hı hı.
Videodan sonra söylersin tam nerede oturduğunu. Oo. Türk'ün gücü TR.
Ulan Toygar'a kim bulaşıyor lan? Gel lan.
Abimi çağırdım. Of, bir headshot.
Bu baba sütun atıyor ya. Bu ne böyle? Bak şimdi bak bir Q atacağım, hepsi ağlayacak seyret.
At Q'yu.
Hatta bak o ay adam eyle doş.
Oo. Bay bay. <laughs>
Hı. Kanka ben öldüm.
Yok, ölmezsin. Tamam, ölürmüşüz.
Ölmedim.
Ama ben öldüm. Bizim Nidalee'yi ne ara kestiler?
Yedim simit, yuttum.
Bitti mi?
Hı.
Bana da verseydin.
Aç ağzını.
Ah. Uçak geliyor, geliyor, geliyor.
Girdi.
Aa!
O Jinx 1-0-0. Börek mi yesem ne yesem? Sağ.
Börek yeme, zararlı. Kilo yapıyor.
Sana mı göndereyim?
<laughs> Hayır. Ben tokum, daha demin yedim.
Börek mi?
Hayır. Pilav yedim ben.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sana da afiyet olsun.
Oha! Börek yarasın.
<laughs> Gir, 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 gir.
Ben bunlardan korkuyorum.
O şifa.
Hı. Yalnız bir W ne kadar vurduysa var ya, adama Q vursam kim bilir kaç vurur. Bir deneyelim. Yapma.
Asistim yok. 5-0-0. Tek.
Ama ondan asist almadım ha. Yalnız öleceğiz biz.
Yok kanka. Sıra sıra giriyoruz kulelere.
<laughs> Ha, güzel.
Ölmez. Ben kestim. Nice oyundu ya, güzeldi ya.
Abi o dakika 16 9-5 skor. Dikkatli oyun sanırım bu. Herkes ölmemeye gayret ediyor da. 9 kill'in 3 6'sı sende, 3'ü birini Nidalee, bir de Elis'te.
İkisi Elis'te.
Yani X Elis'te, bir de Nidalee'de.
Böreğin bir tadına bakayım.
<laughs> Bir canım çekti. Börek.
Oh! Mükemmel mükemmel.
Go go Power Ranger.
Alırız bu oyunu ya. Kolay, easy oldu ya. Helal söyle. Bu Jinx ne yapıyor? Fabrika ayarlarıyla oynamışlar. Farm 138'e 40.
O farkın babasını.
Çok dikkatimi çekti.
<laughs>
Bak baba, LeBlanc'i nasıl alacağım şimdi bak seyret.
Alamadı.
Harbi alamadım Toygar. Çok ağzını açtı. Oo, bizim Deli Bayram oradaymış.
Help. Neyse. Adam niye kaçıyor ki?
Değil.
Support'um adam benden kaçıyor ve canı full. Baksana. Blue'su bile var adamın.
Abi bende kaldı.
Kazanır.
Nere ne?
Diyeyim bu arada LeBlanc kasmış çok önemli. Yani ne bileyim, bana öyle geldi.
Report diyorum. What? What? Bu ne arkadaşlar ya? Oyunu taşıyoruz, adam report diyor. Emir ilk defa ölmüşsün, ne hissediyorsun? Emir kaseyi kırdı.
Yok mu? O kadar ses geldi mi?
<laughs> Hem de nasıl? <laughs>
Düşürmüş şu an. Benim yemekhane şovlarını bilir misin sen? <laughs>
Sen yemekhanede hiç tepsiyi yere attın mı?
Kırdım mı?
<laughs>
Yok. 3 seneden beri hiç kırmadım.
Ben de 2 seneden beri hiç kırmadım.
Bende bir bardak patladı.
Ben de hiçbir şey kırılmadı. Çok dikkatliyimdir.
Arkadaş iki parmakla götürüyor. <laughs> Ya Rabbim bana iki parmak daha ver diye 8 parmakla götürüyor. Oo ya Rabbi.
Ya da habibi.
Çocuk heyecanlandı.
Tuttum.
Sen nereye gidiyorsun? Eyvah.
Abi.
Gel buraya doğru çek. Aha çomara bak.
<laughs> Öldü. Ölmedim. Ah, ölmedi. Ben de ölmedim ama.
Gel Habib. Ben de Nidale'den yararlanacağım. Aa. Bu el ince oldu. Kolay oldu.
Umarım bu video olmuştur.
Bak bakayım.
Yani şu an şey kayıttayız falan da güzel olmuştur. İzleyiciler sever umarım.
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 Yok ya, yok artık. Kanka ben Jarvan olunca neler yapacağız biliyor musun?
Neler?
Çok şeyler.
Abi adamlar bana.
Adamlar bana neler neler attı ya.
Oğlum salatalığı mousepad'ine düşürdüm.
<laughs> Mouse'a bir şey oldu mu?
Petine. Peti poku yedi. Toygar.
Hı.
Öh be. Bu ne, her yeri yağlanmış. Yok, mouse'u bir getiriyorum bir kayıyor var ya.
Buzda paten.
Aynen. Brr, nasıl oynuyor? Ara gaz da çek. Neyse ben bunu kaldırayım.
Drift attır.
Ay ya Rabbi. Mouse çok iyi. Yala habibi ölmemiş.
Bom! Headshot.
O beach. Ben de Bart babayı alayım.
Şuradaki pembe totem hala duruyor yalnız. Helal.
2v1'de aldım, hem de milim canım vardı. Aldım ya. Of abi, daha demin bir şey yapmışım var ya. Minyonlara çok güzel olmuş.
Hadi.
Çok güzel.
Yemliyorum.
Kanka ben yokum orada. Arkadaşlar eğer Toygar isterse diğer elde video çekeceğiz.
Ne?
Diğer elde video çekeriz.
Hayır.
Neden?
<laughs> Kapayacağım. Veya başka bir şey de yaparım. Abi bende şu an çok ping var ya. 1000 ping. 1500. Video çekiyor mu böyle? Çekiyor da. Aa, bağlantım gitti.
Bende de var.
Sende kaç ping var?
900.
Bende şu an düştü biraz. 400'lerde. 300.
Satıyorlar şu an.
Aynen. Sen benle gez, tek atalım biz.
Abi bu ne? Çok ping var. Şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Onları koru. Ya yok ya.
Abi hiçbir şey yapamadım ben orada, kusura bakma. Videoda da izletirim. Oyun çok donuyor şu an. Sürekli geri atıyor.
Videoda donar mı?
Evet, şu an videoda da donmalar oluyor. Normal olarak görüntü donduğu için.
Helal ya, helal yapıyor.
Hadi ya bitirelim şu maçı. Of, yarı can.
78 farmlı Jinx 100, 191 seviye. Ben farm yapayım azıcık.
Ya tamam, yeter sana o kadar farm. Hadi gel.
Yetmez.
Yeter yeter.
500 bin olması lazım.
1000.
500 bin. <laughs>
O sadece özel oyunlarda Veigar Nasus'ta falan olur. Stack kasmak için.
Neden Veigar çok mu yapıyor?
Veigar'la Nasus çok güzel farm yapabiliyor ya. Stack kastıkları için.
Evet.
Ben yaptığım rekorum 1000 stack miydi neydi arkadaşımla. O da Veigar'dı. O da bayağı bir AP yapmıştı.
Yapma be. Ha, iyi işe yaramaz.
Sayemde alınan bir kill. Çok güzel hissettirdi.
13, 10'a 3.
Kuleye hunharca vurun.
Onun yaptın da ne oldu yani bak. Sonra of çok ya.
Aa, GG.
Bitti.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı falan işte öyle şeyler unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.